Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bildiğiniz gibi 20 Temmuz Perşembe Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklandı. Faiz kararı sonrasında bireysel emeklilik stratejimiz ne olacak? Yeni dönemde bir sonraki toplantıya kadar bunu bir inceleyelim istedik. Bildiğiniz gibi çok ciddi bir artış yapılmadı. O yüzden videonun sonunda belki de söylememiz gerekeni en başında söyleyelim. Biz de stratejimizde herhangi bir değişiklik yapmayı düşünmüyoruz. Burada baktığınızda 250 baz puanlık bir artış gerçekleştirildi. Bu artış kesinlikle piyasalara, daha doğrusu piyasanın beklendiği artış seviyesinde değildi. Artık %15'ten %17.50'ye çıkmış bir faiz oranı var. Repo faizi. Burada Tunç Şatıroğlu hocanın tweetini göstermek istedim. Aslında o bunun ne demek olduğunu çok iyi açıklıyor sadece bir cümleyle. Bu faizle birlikte aşırı gevşek para politikası devam ediyor diyor. Aşırı gevşek para politikası demek de bir anlamda hisse senetlerinin ön plana çıkacağı manasına gelebilir. Çünkü yüksek faiz ortamı olsaydı, para daha garanti bir getiri bulsaydı hisse senetlerinden çıkabilirdi belki ama şu anda öyle bir durum olmadığı için çok gidecek bir tarafta yokmuş gibi gözüküyor. Zaten bu tarafta baktığımız zaman genel bir perspektife bakarsak eğer şurada yılbaşından bu yana getirilere baktığımızda evet, altın ve doların biraz daha üstte kaldığını diğer endekslere göre görebiliriz. Fakat son bir yıla baktığımızda altın ve dolar bir miktar daha getiri anlamında zayıf olduğunu gösteriyor. Burada artık Temmuz ayından itibaren nasıl bir trend oluştu bireysel emeklilik fonlarında, buna bakıp kapatalım. Şu anda bildiğiniz gibi ben kendi bireysel emeklilik portföyümde %70 hisse senedi fonunda, %30 da altın fonunda devam ediyorum. Bir sepet yapmış durumdayım. Temmuz ayını genel olarak sizlerle hem gönüllü tarafta hem de otomatik katılım tarafında ele alacak olursak burada zirvede Anadolu Hayat'ın İş Bankası İştirak Endeksi yatırım fonu bulunuyor. Bu %17.93'e gelmiş durumda bu fon. Gönüllü tarafta 66 bin yatırımcısı var ve son bir yılda da %152'lik bir yatırım getirisi olmuş. Tamamıyla hisse senetlerinde ancak İş Bankası İştirak Endeksine yatırım yapan bu bir fon. Bu fonla alakalı şunu da söylemem gerekiyor. İş Bankası girişimlerinden bir tanesi olan İş Yatırım, İş Menkul ismen koduyla borsada bulunan İş Menkul Değerler son iki gündür çok yüksek bir getiri getirdiği için buraya da yansımış durumda. Bu fon sadece İş Bankası'na ait olan yatırım şirketlerine, İş Bankası'nın kendi markalarına yatırım yapıyor zaten Anadolu Hayat'ın olduğu için. İkinci sırada bir Signa var yine ama otomatik katılım. Bildiğiniz gibi otomatik katılımda da sürekli uzun vadeli bekleyecek bireysel emekliliğe en az 10 yıl verecek arkadaşlara mutlaka otomatik katılımlarda agresif fonları tercih etmelerini tavsiye ederim. Burada da yine son bir yılda %194 gibi devasa bir getiri otomatik katılımda sizleri bekliyordu ama sadece 48 kişilik bir yatırımcı grubu var bu fonun. Onlar da çoğunlukla hisse senedi tarafına yatırım yapmış vaziyetteler. Tacirler Portföy Değişken Fon, Tefas tarafında da olan bir fon bu. Burada FIBA Emeklilik adı altında BES'te de bir fon oluşturdular. Onlar da şu anda sadece Temmuz ayının başından bu yana %17 getirmişler. Ve son bir yılda da %108'leri var. Bu fonu da tavsiye edebilirim. Çünkü burada da valör süreleri birer gün. Hemen bir günde alıp bir günde satabiliyorsunuz. Anadolu Hayat'ın teknoloji sektörü hisse senedi fonu var. %17'de hem yerli hisse senetlerine hem de yabancı hisse senetlerine yatırım yapıyordu bildiğim kadarıyla. Evet. Bakın burada %51,95 yerli kağıtlara, şirketlere, %42 de yurt dışındaki hisse senedi piyasasına yatırım yapıyor. Son bir ayda da %25 getirmiş durumda. Aşağıya doğru gittiğimizde yine bir otomatik katılım agresif fon var. BIST 100 dışı şirketler de iyi gidiyor diyebiliriz. BIST 30 dışı şirketler, düzeltiyorum. Bunlar da görece BIST 30'un dışındaki şirketlere yatırım yapan bir fon ve ciddi manada yatırım getirisine sahip olmuş. Genellikle hisse senedi fonlarının önde gittiğini söyleyebilirim. Burada altınla da kıyaslamak gerekirse Şöyle yapmak daha doğru olacaktır. Evet, yani şuradan altın dediğimizde en üstteki fon AGESA'nın altın katılım fonu. Bunun da şu anda Temmuz ayında getirisi 7.68'de kalmış gördüğünüz gibi. Buradan yukarıya doğru baktığımızda hisse senedi ağırlıklı fonlar ön planda. Temmuz ayı açıkçası hisse senetleri fonlarının ayı olmaya devam ediyor. Tabii ki altının ons tarafında da bir takım fırsatlar olduğu söyleniyor. Bu yüzden portföylerinizde mutlaka altın fonuna da yer vermenizi tavsiye ederim ama şu ana kadar getirileri %7'lerden başladı en yüksek tarafta altın fonlarının. Genel itibariyle bu şekildeydi. Lütfen bizler size ne kadar günlük olarak fonları haftalık, aylık olarak göstersek de sizlere bunu fonları iyi tanımanızı, hangi yatırım fonunun hangisine, neye yatırdığını ve hangi dönemde getiri elde edebildiğini görebilmeniz için bir finansal okuryazarlık olması açısından günlük haftalık performanslarını sizlerle paylaşıyoruz. Ancak bu demek değildir ki altın fonları burada Temmuz ayında kötü bir performans gösterdi diye sizler yanlış bir yatırım yapıyorsunuz algısına kapılmayın. Altın fonlarının da günü gelecektir. Burada önemli olan fon sepetini oluşturmak, fırsat gördüğünüz dönemde ağırlığı hisse senedine, fırsat gördüğünüz dönemde ağırlığı altına ya da bir başka fona, dış borçlanma araçları fonuna yatırarak, değiştirerek bu şekilde maksimum getiriyi <clears throat> yakalamaya çalışmak doğru olacaktır diyebilirim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ve lütfen tekrar hatırlatıyorum, bu bireysel emeklilik yatırımı, bu çok uzun vadeli bir yatırım. Her ne kadar günlük getiriler önemli olsa da uzun vadeye odaklanmanızı ve fonlarınızın uzun vadeli performanslarına bakmanızı tavsiye ederim dedikten sonra videoyu sonlandırıyorum. Ben bu video için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.